Olduk. Başlayalım mı? Evet, tamam. Şimdi biliyorsunuz ilk hafta bu iletişim dersinde ilk hafta şey yapmıştık. Yani genel anlamda bir giriş yapmıştık. Onun için hatırlayalım neler demişiz. Bazı kavramsal önemli konular var. Onlardan bahsedelim. Bu değil tabii. Evet. Ne göstermiyor burada? Hemen şöyle açayım. Evet. İlk hafta biliyorsunuz bir tanışma yapmıştık. Sonra sosyal bir varlık olarak insandan bahsetmiştik. Sunuyu görüyorsunuz değil mi?
Sunuyu görüyor musunuz? Tamam. Halen gelenler var. Onları da kabul edeyim. Onun için biraz bekledim arkadaşlar. Tamam. Önemli noktaların üstünde duracağım. Sonra sonuna doğru bitireceğim. Size buradan sorularınız varsa onları cevaplayacağım. Anlaştık mı? Evet, sosyal bir varlık olarak insandan bahsetmiştik. Tabii burada bazı arkadaşlarınıza bir de bir filmden bahsetmiştim. Bununla ilgili görüşlerinizin ne kadar yapabilirsek uzaktan da olsa etkileşimli olabilmesi için birkaç kişi yazdı, onları okudum. Onları değerlendireceğim. İki kişi daha geldi. Oho. Tabii iletişimden bahsederken çeşitli tanımlar yapmıştık. Sanırım hepiniz bu şeyleri okuduğunuz zaman, bu sunuları dinlediğinizde artık iletişimle ilgili iletişimi tanımlayabilirsiniz. Tabii tanımlama derken dışarıdan herhangi biri gibi olmayacak tabii ki. Yani veya bu dersi almadan önceki sizle bu dersi aldıktan sonraki iletişim tanımlayacak kişi arasında belli bir fark olması gerekir. Dolayısıyla iletişimi şöyle kabaca tanımlayabiliriz. İletişim çeşitli kod ve kanallar aracılığıyla bir veya birkaç taraf arasındaki bilgi, duygu, fikir alışverişi, bilgi üretme süreçlerinin tamamına denir. Dikkat ederseniz ne dedik? İletişim, bakın tamam bilgi, duygu, fikir hem alışverişinden bahsediyoruz hem de bilgi üretme sürecidir de demiştik. Yani genel tanımlarda öyle değil mi? Genel tanımlarda başkalarına bilgi, duygu, düşüncenin aktarılması gibi tanımlansa da aynı zamanda iletişim, bilgi üretme, aktarma ve anlamlandırma süreci olduğuna da değinmiştik. Bu anlamda Songül de gelmiş. Bakalım ne kadar sürecek bu gelmeler. Burada dikkat ettiğimiz konulardan bir diğeri de biliyorsunuz Batı dillerindeki karşılığı olan iletişimin common yani ortaklık, communication'dan bahsediyoruz. İki kişi veya iki kaynak ve alıcı arasında bir iletişimden söz edebilmemiz için ikisinin ortak anlamlar yüklediği kodların olması gerekir demiştik. Bu tanım konusunda bu önemli.
İletişim neden önemlidir? Böyle bir soru olabilir mesela. İletişimin önemini iki başlıkta değerlendirebiliriz. Bunlardan birincisi dedik ki bireyin kendisi için kendini geliştirmesi, şeye atıf yaparak insan sosyal bir varlıktıra. Kişisel gelişimi, huzurlu, konforlu yaşaması anlamında bireysel bir önemi vardır. İkincisi de toplumsal anlamda insanların birbirine bağlanmasını sağlayan, toplum bilinci oluşturan, kişilerin toplumsal yaşama aktif biçimde katılmalarına yardımcı olan eğitim, değil mi? Gibi önemli fonksiyonları vardı. Sonra iletişimin özelliklerinden bahsettik. Dedik ki bilinçli olarak gerçekleştirilen faaliyetlerdir, sistemidir, değil mi? Kaçınılmazdır. Çeşitli çevrelerde olabilir, sözlü, sözsüz, yazılı, görsel, çeşitli kodlarla olabilir demiştik. Sonra dedik ki bir de kültür konusu önemliydi. Kültürün binlerce tanımı yapılabilir. Kültürün en kısa net tanımı insan ilişkileri etkileşimi sonucunda ortaya çıkan maddi ve manevi unsurların tamamıdır diyebiliriz. Şimdi daha sonra bu kültürel olarak iletişimle birlikte, yani bu gördüğümüz tablo neydi? İletişimin gelişiminin kültürel okumasıydı kronolojik olarak. İlk sözlü kültürden başlayıp yazılı kültüre, artık bir de günümüzde, değil mi? McLuhan'ın dediği elektrik, elektronik çağında sanal ortamlarda kültüre kadar gelmiş. Demek ki birinci konuda temel bilmemiz gereken, anlamamız gereken iletişim nedir? Neden önemlidir? İnsanın sosyal bir varlık olmasından neyi anlıyoruz? Önemi, işlevi nedir? Kültürle ilişkisi nedir? Ve tarihsel olarak iletişim kültürel bazda nasıl gelişmiştir? Bundan bahsettik. Sonra geldik neye? İkinci haftamızda ne yaptık? Hemen bakalım. Böyle şuradan. İkinci haftada bakalım kaç kişi olduk? Evet. İkinci haftada ne yapmışız? İkinci haftada da yine kültürden bahsettik. Bu kültürden bahsederken hatırlarsanız eğer ders izleyenler kültürle ilgili çeşitli kavramlardan bahsettik. İletişim, kültür ilişkisini, kültürel birazdan kısaca tekrar edeceğimiz kavramları anlayabilmek bir eğitimci için, bir birey için oldukça önemlidir. Somut ve soyut kültür öğelerinden bahsetmiştik zaten. Giyim tarzı bir kültür öğesidir.
Bina yapıları bir kültür öğesidir. Aynı zamanda bir taziye gelenekleri de bir kültür öğesidir. Maddi ve manevi olarak böyle örneklendirebiliriz. Bir diğer konu kültürün özellikleri konusuydu. Kültür görecelidir, tarihseldir, dinamiktir, toplumsaldır. Öğrenme ile kazanılır, değişebilir. Öyle değil mi? Aktarılır, süreklidir. Zaten sürekli olmasa kültürden bahsedemeyiz. Ortaya çıkan tüm kültürel değerler bir ihtiyacı gidermek için ortaya çıkmıştır. Maddi manevi tüm kültür öğeleri arasında bir uyum vardır. Kültür aslında bir kurallar sistemidir. Toplumsal bütünleşmeyi sağlar. Öyle değil mi? Biz bilinci yaratır, sosyalleşmeyi sağlar. Ancak dikkat etmemiz gereken ne? Toplumdan topluma, coğrafyadan coğrafyaya değişebilir. Kültürün kazanılmasında, yani sosyalleşme diyoruz buna, öyle değil mi? Toplumsallaşma en önemli unsurlardan biri de eğitim kurumlarıdır. Yani bir eğitimci aynı zamanda ne yapar? Kültür taşıyıcısıdır. Kültürle ilgili temel kavramlardan bahsetmiştik. Üst kültür, alt kültür, kültürlemeden, kültürleşmeden, kültürel yayılma, kültürel gecikme, kültürel şok, kültür emperyalizmi, kültür asimilasyonu ve kültürel yozlaşmadan ikinci haftamızda bahsetmiştik. Sonra geldik neye? Üçüncü haftamızda kültürü de gördükten sonra üçüncü haftada ne yapmışız ona bakalım. Üçüncü haftamızda da başka gelen var mı yeni? Yok. 24 kişi olmuşuz. İyi. Aa, bir daha geldi. Nazlı. Evet. Evet, üçüncü haftamızda yine kültür ve iletişim konusundan devam etmiştik. Kültürle ilgili kavramlardan bahsettik zaten. Sonra artık kuramsal, kavramsal olarak iletişim sürecinden bahsettik. Dedik ki iletişimi kavramsal, teorik olarak değerlendirdiğimizde dört ana unsur olmak üzere altı elemandan veya kültür iletişim öğesinden bahsedebiliriz. Tabii biri kaynak, biri alıcı, öyle değil mi?
Biri ileti yani mesajın kendisi, bir de kanaldır, değil mi? Burada bir de kod giriyor tabii kanalda. Bir de iletişimin iki yönlü olmasını sağlayan geri bildirim, feedback vardı. Son olarak bir de iletişimin gerçekleştiği çevreden bahsetmiştik. Dolayısıyla iletişim sürecini oluşturan öğeleri altı başlıkta değerlendirmiştik. Burada bir diğer konuda iletişimde içsel kısım, niyet edilenle karşıya yansıyan konusuydu. İşte bu niyet edilen şey ne kadar karşıya alıcıya yansımışsa iletişim o kadar sağlıklı, başarılı olmuştur. Revan mı? Revan da geldi. Evet. Bunu nereden anlarız peki? Bunu da geri bildirimle anlarız demiştik. Çeşitli kaynaklardan farklı kişilerin iletişimle ilgili kavram teorik modellemelerinden bahsetmiştik. İletişimin çeşitli sınıflandırmaları olabilir demiştik. Bunlardan kanalına göre iletişimi biçimsel yani formel ve informel olarak sınıflandırmıştık. Biçimsel veya formel ne demek? Formu belli olan, öyle değil mi? Daha çok organizasyonlardaki iletişim, yani bir otelde, bir okulda, bir resmi kurumda, bir fabrikada, değil mi? Hiyerarşik olan, ast üst olan iletişimdi. Bu da aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı iletişime, dikey iletişim, aynı seviyedekilerin iletişimine örgütsel iletişimden bahsediyoruz. Yatay iletişim farklı seviyelerdeki hem yatay hem dikeyi kapsayanlara da çapraz iletişim diyorduk. Bir de örgütün dışarıyla iletişimi vardı formel iletişimde. Biçimsel olmayan informal iletişimde ise biliyorsunuz informal iletişimde işte ne demiştik? Arkadaşlar, öyle değil mi? Arkadaşların aynı iş yerinde çalışanların iş dışındaki görüşmeleri, öyle değil mi? Veya iş yerindeki dedikodular, formu belli olmayan, öyle değil mi? İletişim türü idi. Geldik dördüncü haftamıza. Dördüncü haftamızda ne yapmışız? Dördüncü haftamızda devam edelim. İletişim sürecinden bahsettik. Sonra iletişim türlerinden bahsetmiştik. İletişimin öğelerinin görevlerinden bahsetmiştik. Bu arada 10 dakikamız kalmış. Hızlıca devam edelim. Kaynaktan bunları açıkladık. Öyle değil mi? Bir de gürültü konusundan bahsetmiştik. Son olarak Beşinci haftayı da anlatayım. Bu arada sorularınızı yazmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Son haftamızda, yani geçen haftada hatırlayacağınız gibi beşinci haftamızdı. Beşinci haftamızda iletişim sınıflandırmasından bahsetmiştik. Etkilerine göre, yönüne göre, kod sistemine göre, ilişki sistemlerine göre, bireylerin konumlarına göre ve zaman, mekan boyutunda değerlendirmiştik. Etkisine göre olumlu, olumsuz, yönüne göre tek yönlü, çift yönlü, kod sistemine göre sözlü, yazılı, sözsüz, İlişki sistemlerine göre kişi içi, kişiler arası, grup ve örgüt iletişimi ve kitle iletişiminden bahsetmiştik. Zaman mekan boyutuna göre iletişimi de yüz yüze iletişim, uzaktan iletişim ve bir de artık günümüzde intersanal iletişimden bahsedebiliriz. İletişimin tarzı veya üslubunu da dört başlıkta değerlendirmiştik. Yatıştırmacı, suçlayıcı, aşırı mantıklı, konu dışı olarak sınıflandırmıştık. Kişiler arası iletişimi etkileyen faktörlerden bahsettik son olarak. Kişilere özgü ve çevreye özgü olabilir demiştik. Şimdi gelelim sorularınıza, sonra bitirelim. Hocam sınav esnasında sistem yoğunluğundan ötürü olur da sınav haftasında giremişsek nasıl olacak demiş Muhammed arkadaşımız. Muhammedciğim sıfır alacaksın. Yani onun için iyi hazırlık yapman lazım. Benim elimde olan bir şey değil bu. Bu uzaktan derslerde ve uzaktan sınavlarda hocaların elinde olan hiçbir şey yok. Sistemin kendisi, cevap anahtarını biz giriyoruz. Sistemin kendisi doğru zamanda, doğru sürede girip işaretleyenlerin notlarını otomatik olarak belirliyor. Yani ona çok dikkat etmen lazım Muhammed. Şeyi yok yani öyle. Sınav esnasında sınava giremezsen giremezsiniz. Sınava girmemiş kabul edilirsiniz. Evet arkadaşlar, başka? Yok yok, çökmez. İlk defa yapmıyoruz Muhammedciğim. Daha önce de yaptık maalesef. O zaman da Covid'den dolayı. Sınav, klasik soru, evet. Sınav hem test hem klasik olacak. Siz eğitimcisiniz. Eminim ölçme değerlendirme dersi de alıyorsunuzdur. En iyi ölçme sistemi karma sınavdır. Hem test hem klasik çeşitli şeyleri barındıracak. Uzun süre olmayacak. Yani 30 dakikayı bulmaz gibi. En fazla 30 dakika sürecek. Redmi. Evet arkadaşlar, var mı başka sorusu olan?
Evet, sorular. Biz teşekkür ederiz. Kimsenin sorusu yok mu arkadaşlar? Bitirelim mi? 26 kişi gözüküyor. Kaç soru olacak? Bilmiyorum ki yani. 10-15, belki 20. Galaksi. Evet. Başka sorusu olan yok mu arkadaşlar? O zaman kapatalım. Bir herkes iyi akşamlar desin, kapatalım o zaman. Bakayım ben sorusu olan var mı yok mu? 26 kişi gözüküyor çünkü. İyi akşamlar Xiaomi, iyi akşamlar Feyza, Redmi iyi akşamlar, Sude, Hadira, iPhone, Rümeysa, Zehra, Nazlı, Nil, Muhammed Ali. Evet, çıkabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Saat 7'de bir dersimiz daha olacak canlı. O derse katılanlar da lütfen biraz erken girsinler. Gördüğünüz bugün zaten 30 dakika sürüyor ders. Şey yapamadık yani. Alelacele oldu. Anlatabildim mi? Ben de herkese iyi akşamlar diliyorum. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Sınavlarınıza iyi çalışın. Çünkü biliyorsunuz vizenin telafisi yoktur. Yani finalin kötü geçerse büte girersin ama vizenin telafisi yoktur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.